Herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Bu hafta Yay burcuna bakacağız. Bakalım Yay burcunu neler bekliyor? Aşk hayatında bir şeyler olacak mı? Özel hayatında ne gibi gelişmeler olacak? Bekleyen tehlikeler var mı? Hepsini nasıl atlatacak görelim. 4 tane kart seçeceğim her zamanki gibi. Şu ikinci kartımız. Şu üçüncü kartımız. Şu da dördüncü kartımız. Evet, her şey gönlünüzce olsun diyerek başlayalım yay burçları için. Enteresan bir kart. Bir sonraki kartla alakalıdır bu kart. O yüzden hemen bakalım. Pardon. <laughs> Bu kartımız kılıç yedilisi. Hile ve ihanetin işaretidir bu kartımız. Gördüğünüz gibi parmaklarının üzerinde, ellerinde kılıçları olan biri yürümekte ve arkasında iki tane kılıç var. Sorumluluktan kaçıyorsunuz. Gerçekleri görmemezlikten geliyorsunuz. Efendime söyleyeyim, yasal olmayan ya da hani etik olmayan bir şeyler yapacaksınız ya da başınıza gelebilir bunlar, bu saydıklarım, ya da kötü davranışlarınızın size zarar vermesi olabilir. O yüzden biraz dikkat edelim derim. Azize kartımız. Bu kartımız bize der ki, efendime söyleyeyim, sezgilerinizle mantığınızı birleştirmeniz lazım. Bunu yaptığınız zaman verimliliğiniz ve yaratıcılığınız ortaya çıkacak. Bu da size hem maddi hem manevi sonuçlar elde ettirecek der bu kartımız. Karar almadan önce özellikle söylüyorum, bir sonraki kartta demiştim. Anlayışlı ve insanlara karşı, özellikle size karşı gelen şeylere anlayışlı olmanız lazım. Anlayışlı yaklaşmanız lazım. Ve yeniliklere, değişimlere açık olmanız lazım. Sizi güzel bir şey bekleyeceğini umuyorum. Yani ihanetten, kötülükten kurtulacağınızı düşünüyorum. Ama önce ayaklarımız yere bassın lütfen. Çünkü hayal dünyasında yaşıyoruz. Bu kart tamamen onu anlatır. Bunu kendiniz olarak düşünün. Şuradaki gölgede kalmış kişiyi. Kupaları, hedefleriniz ve hedeflerinizin üzerinde, kupaların üzerindekileri de hedefleriniz olarak düşünün. Ama hepsi bulutların üzerinde. Bu ayaklarınızın yere basmadığını söyler. Hayal dünyasında yaşadığınızı söyler.
Ve hayal dünyasında yaşadığınız sürece de gerçeklerden uzaklaşacağınızı söyler. Bir an önce ayaklarınızın yere basması lazım. Yoksa siz hayal kuracaksınız. Etrafınızdaki kişiler de planlarını gerçekleştirebilir diyebilirim. Bir an önce hayal dünyasından uzaklaşın. Sorumluluklarınızı ya da bir şeylerinizi hayalinizde yaşamayın. Bir an önce mantığınızla aklınızı birleştirin ve bunları doğru zeminde yapın lütfen. Derken tılsım üçlüsü. Vallahi yay burçlarına şöyle söyleyeyim. Çok güzel çıkmış. Şöyle birbiriyle bağlantılı çok güzel çıkmış. Dikkat edin, hile ve ihanete uğrayabilirsiniz. Aklınızı mantığınızla birleştirin. Hayal dünyasından uzaklaştırın. Uzaklaşın, ayaklarınız doğru zemine bassın. İmkansız dediğiniz her şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Şu üç kartı dikkate alırsanız. Yani yay burçlarının için gerçekten mükemmel çıkmış, mükemmel bir uyarıda bulunuyor kartlarımız. Özellikle şu iki kartı çok dikkat etmenizi istiyorum. Yani mantığınızı aklınızla birleştirin. Hayal dünyasından uzaklaşın. İmkansız dediğiniz her şeyi gerçekleştireceksiniz. Ama yapacağınız işlerde sizden yetenekli, sizden başarılı insanları dan yardım isteyin. Başarınızı 2-3 adım daha ileriye atacaksınız. Gerçekten imkansız dediğiniz her şeyi yapacaksınız. Çok güzel çıkmış, çok güzel uyarmış. Hem ihanet olarak, yapmamız gereken olarak ve kesinlikle yapmamız gereken olarak iki tane kartımız var. Mantıklı aklımızı birleştiriyoruz ve hayal dünyasından uzaklaşıyoruz. İmkansız dediğimiz her şey olacak. Biliyorum 3 kere 4 kere tekrarladım ama ihtiyaç duyuyorum bunu söylemekte yay burçlarına. Özellikle <laughs> hayal dünyasından uzaklaşın. Biliyorum çok tekrarladım ama her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kartlarınız çok güzel çıktı. İnşallah söylediklerine ve uyarılarına dikkate alırsınız ve bir an önce hayatınıza yön verirsiniz bu şekilde diyorum. Kanalıma abone olursanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Açıklama kısmında Instagram hesabımı göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. İsterseniz sormak istediğiniz özel sorular, isterseniz sizin için özel açılım yapabilirim. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen kartları dikkate alın. Pardon. Saygılar.